Evet, iki bin dokuz model Honda Accord iki nokta sıfır yüz elli altı beygir aracımızda görüyorsunuz Prins'in. Evet, Teknomax kiti çok güzel özel bir L P G düğmesini soketinin olduğu yere. Gördüğümüz gibi yüz on altı bin kilometrede müthiş derecede bir aracımız. Evet, gördüğünüz gibi Honda Accord yeni kasa, son kasa Accord. Gördüğünüz gibi burada da L P G dolum noktası sabit bir şekilde, kapağı kapalı. Yukarıda benzin deposu. Sevgili dostlar, simit tank sevgili Özgür kardeşimin arabasına, başkana. Evet, gördüğünüz gibi burada da aracımız güzel bir şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi orijinal ekipman sevgili dostlar. Burada da görüyorsunuz. Evet, Accord, yani Accord Honda'nın babası. Evet. iki bin on iki yılında ilk Prins bayiliğini aldığımda montajını yaptığım kendi aracımızda ilk Prins montajım Accord'tu. Tıkır tıkır gördüğünüz gibi müthiş bir burada enjektör ayağı, stabil sabit. Regülatör burada, F sistemi burada, akşam klima, gördüğünüz gibi öndeki musluğu. Evet, ekonomisi burada. Prince'in motor temizliği, her şeyi yapıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi şıkır şıkır. Tertemiz sevgili Özgür kardeşime hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ben Yusuf Koparan İzmir. Herkese sevgi ve saygılar değerli dostlar.